İnsanda solunum gazlarının taşınması ile ilgili verilen aşağıdaki bilgilerin hangisi yanlıştır? Karbondioksitin büyük bir kısmı kan plazması ile bikarbonat iyonları şeklinde taşınır. Karbondioksitin 3 farklı taşınma yöntemi var. Bunlardan bir tanesi alyuvar hücrelerinde karbaminohemoglobin, kan plazmasında bikarbonat iyonları şeklinde, bir de doğrudan plazmada çözülmüş şeklinde bulunur. En fazla kan plazmasında bikarbonat iyonları şeklinde, daha sonra alyuvarlarda karbaminohemoglobin şeklinde, en az taşınma yöntemi ise plazmada çözülmüş olarak. Bu yüzden A seçeneğimiz doğru. Akciğer kılcallarına gelen kanın oksijen kısmi basıncı alveol boşluğundaki oksijen kısmi basıncından düşüktür demiş. Akciğer kılcallarına gelen kan kirli kandır. Bu yüzden de oksijen kısmi basıncı düşüktür ve alveollerdeki oksijen kısmi basıncı yüksek olduğu için oksijen kısmi basıncının yüksek olduğu alveollerden doğrudan doğruya difüzyon ile kana doğru geçecektir. B doğru. Alveollerden kana geçen oksijenin büyük kısmı alyuvar tarafından oksihemoglobin şeklinde taşınır. Oksijenin iki taşınma yöntemi var. Bunlardan bir tanesi alyuvarlarda oksihemoglobin şeklinde, az bir kısmı ise plazmada çözülmüş olarak taşınır. En fazla oksihemoglobin şeklinde, az oranda ise plazmada çözülmüş olarak. Bu yüzden C seçeneğimiz de doğru. Vücut kılcallarında karbonik anhidraz enzimi ile karbondioksit ve hemoglobinin birleşmesi sağlanır. Karbondioksit hemoglobinle birleşmesinde karbonik anhidraz enzimi kullanılmaz. Karbonik anhidraz enzimi karbondioksit ve suyun birleşmesinde kullanılır. Karbonik asitin oluşmasında kullanılır. Bu yüzden D seçeneğimiz yanlış. Karbondioksitin büyük bir kısmı kan plazmasında çözülmüş olarak taşınır. Aşağıda bir nefrona ait kısımlar ile toplama kanalı numaralı olarak verilmiştir. Buna göre yalnız su emiliminin yapıldığı kısım hangi seçenekte verilmiştir? Arkadaşlar, su emiliminin yapıldığı yer Henle kulpunun inen koludur. Yalnız su emilimi burada yapılıyor. Cevabımız C seçeneği olacak. Aşağıdakilerin hangisi sindirim kanalında besinlerin sindirimi sonucu oluşan bir madde değildir? Yağ asiti yağların sindirimi sonucu meydana gelir. Dipeptitler protein sindirimi sonucu meydana gelir. Dekstrin nişasta ve glikojen sindirimi sonucu meydana gelir. Glikoz, dekstrin, maltoz, sükroz, laktoz gibi besin maddelerinin sindirimi sonucu meydana gelir. Ama vitaminler sindirilmez. Herhangi bir besin maddesinin ise yapı taşı değildir.
Sinir sisteminde impuls iletimi ile ilgili verilen hangi bilgi yanlıştır? Nöronlarda impuls elektriksel ve kimyasal değişimler sonucu iletilir. Bu doğru. Sinapslarda impuls yalnız kimyasal olarak iletilir. Bu kimyasal iletiminde görevli nörotransmitter maddeler vardır. Kimyasal maddedir bunlar. Bu yüzden B seçeneğimiz de doğru. Sinapslarda impuls iletimi için nörotransmitterler kullanılır. Söyledik az önce. Nöronda impuls iletimi bazı iyonların yer değiştirmesi sonucunda meydana gelir. Ve bu iyonların yer değiştirmesi sonucunda elektriksel iletim gerçekleşir. Bu da doğru. Sinapsta impulsun ilerleyebilmesi için ATP harcanır demiş. Bu yanlış. Akson ucundan dendritlere doğru şu sinaps boşluğunda nörotransmitter maddeler difüzyonla çok yoğun olduğu yerden az yoğun olduğu yere difüzyonla geçer. ATP harcanmaz. Zaten nöronun dışına ATP molekülü de çıkmaz. Bu yüzden E seçeneğimiz doğru cevabımız olacak. Fotofosforilasyonla ATP üretebilen bir canlıda olaylarından hangileri görülebilir? Fermantasyon görülebilir. Mesela bir örnek verirsek bitkilerde etil alkol fermantasyonu görülebiliyor. Meyvede, tohumda. Oksijenli solunum fotofosforilasyon yapan canlılarda yine görülebilir. Oksijensiz solunum da fotofosforilasyon yapan bir canlıda görülebilir. Örneğin karbondioksit artı H2S eşittir besin artı kükürt reaksiyonunu gerçekleştiren canlı oksijensiz solunum yapan bir canlıdır. Bu yüzden cevap Edirne. Kemiozmotik görüşe göre fotosentezde aşağıdaki olayların hangisi görülmez? Bize fotosentezdeki kemiozmotik görüşü soruyor. Stromadan tilakoid boşluğa giren protonlar yeniden stromaya ATP sentaz enziminin içinden geçer. Şu şekilde gösterecek olursak protonlar tilakoid boşluğa proton pompalarıyla aktarılır. Sonra burada ATP sentaz enzimi var. Tekrar stromaya ATP sentaz enziminin içinden geçer. A doğru. Elektron taşıma sisteminde kullanılan yüksek enerjili elektronlar koenzimler tarafından besin maddelerinden alınır. Yanlış olan bu. Yüksek enerjili elektronlar klorofil molekülünden gelir. Klorofilin ışık enerjisi etkisiyle yüksek enerji düzeyine çıkan yüksek enerjili elektronlar elektron taşıma sistemine aktarılır. Tilakoid boşluktaki protonların kaynağı hem stromadan gelen hem de suyun fotolizi sonucu oluşan protonlardır. Bu da doğru. Stromaya dönen protonlar stromada NADP koenzimi tarafından tutulur. NADP molekülü yüksek enerjili elektronları aldıktan sonra ATP sentaz içinden geçen protonları da alarak ışıktan bağımsız reaksiyonlara götürür. Bu da doğru. Stromadan tilakoid boşluğa protonların geçişi sonucu tilakoid zarın iki yüzeyi arasında potansiyel bir fark oluşur.
Stroma tarafı proton kaybettiği için eksi yüklenir. Boşluğa bakan kısmı ise artı yüklenir. Yani bir potansiyel fark oluşur. Bu yüzden E seçeneğimiz de doğru. Cevabımız B seçeneği olacak. İstilacı türler için hangileri doğrudur? Doğal bir düşmanlığı olmamasına rağmen çok hızlı büyürler. İstilacı türlerin en önemli özelliği bu. Doğal bir düşmanlıkları yok ama çok hızlı büyümeleriyle o bölgeyi istila etmiş olurlar. Bir doğru. Tür çeşitliliği fazla olan komünitelere karşı direnci yüksektir demiş. Direnci düşüktür. 2 numara yanlış. Diğer türlerle çiftleşerek genetik çeşitliliğini artırır. Diğer türlerle çiftleşse bile kısır bireyler meydana gelebilir. Onların da yavruları olmadığı için genetik çeşitlilik de artmaz. Bu yüzden cevabımız yalnız 1 olacak. Aşağıdakilerden hangisine bakılarak bitkisel bir hücrenin kim olduğu söylenebilir? Fotosentez yapması, fotosentezi sünger parankiması, palizat parankiması hücreleri, stoma hücreleri yapabiliyor. Bu yüzden A seçeneği o hücrenin kim olduğunu bize göstermez. Selüloz çeper bulundurması tüm bitki hücrelerinde görülebilen bir olaydır bu. Bu yüzden B seçeneği de o hücrenin kim olduğunu göstermez. İki hücreden oluşur ve ksilem borularına bağlıdır. Ksilem borularına bağlı olup iki hücreden oluşan hidatotlardır. Yani bu bize bu hücrenin kim olduğu hakkında bilgi verir. C seçeneği doğru. Nişasta sentezi yaparak besin depolar. Birçok bitki hücresi nişasta sentezler az ya da çok besin depolayabilir. Besin iletimi yapar. Besin iletimini floem de yapabilir. Ksilem de yapabilir inorganik besinleri. Hatta iletim parankiması da yapabilir. Bu yüzden E seçeneği de yanlış. Cevabımız C. Bitkilerde etilen hormonu için hangileri doğrudur? Bitkilerde bazı stres yanıtlarını verir. Bir stres hormonudur etilen hormonu. Bir diğer stres hormonu absisik asit. 1 numara doğru. Apikal dormansinin gerçekleşmesini sağlar. Apikal dormansıyı gerçekleştiren öksin hormonudur. 2 numara yanlış. Gaz formda salındığı için çevredeki diğer bitkileri de etkiler. Etilen hormonu gaz formda salındığı için difüzyonla etrafındaki diğer bitkileri de etkileyecektir. Bu yüzden 3 numarada doğru, cevabımız Denizli. Bir bitkinin tohum iken çimlenip fotosentez yapmaya başladığı süre içinde gerçekleşen aşağıdaki olaylar bir sıraya konursa hangisi 4. sırada yer alır? Klorofil sentezinin başlaması bu en son sırada olan bir olaydır. Önce embriyo giberellin hormonunu salgılar, absisik asitin etkisi ortadan kaldırılır. Sonra giberellin canlı iç çeper hücrelerini etkileyerek amilaz salgılatır ve nişasta hidroliz ile glikoza dönüştürülür.
Glikozları alan embriyo ise mitoz bölünmelerine başlar ve sonuçta bitki gelişir tohumdan itibaren ve en sonunda klorofilini sentezler ve fotosentez yapmaya başlar. Çift çenekli otsu bir bitkinin kök ve gövdesinin incelendiğinde hangileri açısından farklılık görülmez? Perisikl kökte bulunan bir yapıdır. Epidermis hem kök hem de gövdede bulunan bir yapıdır. Parenkima hem kök hem gövdede bulunan bir yapıdır. Kütikula gövdede bulunan bir yapıdır. Farklılık bulunmaz dediği için cevabımız 2 ve 3, her iki organda da bulunmaktadır. Toprağına tuzlu su dökülen bir bitkide aşağıdakilerin hangisinin gerçekleşmesi beklenir? Bir bitkiye tuzlu su verildiğinde tuz bu suyu tutacak, bitkinin su almasını engelleyecektir. Dolayısıyla bu süreçte bitkiye gelen su azalacak, bitki yaprağına gelen suyun azalması sonucunda ise terleme de otomatik olarak düşmüş olacak. Ancak suyun azalması bitki yapraklarındaki turgoru düşürecek ve sonuçta bu turgorun düşmesi stomada da turgor basıncının azalmasına neden olacak ve stomalar kapanacaktır. Terleme azalır, stoma kapanır. Cevap Adana. İstenilen özelliği bulunduran gen alınıp başka bir DNA'ya aktarılmasına rekombinant DNA teknolojisi adı verilmektedir. 13. sorumuzun cevabı da Edirne olacak.